Arkadaşlar, Duma Legend'in bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son burada kalmıştık. Birinci e, yeri halletmiştik. Burayı e, bitirmiştik. Şimdi ikinci yerdeyiz. Mavi şöyle e, tık gösteriyor arkadaşlar. Orası bitirdiğinize dair bir tık koyuyorlar. Şöyle siyah oldu mu bitirmediğinize dair şöyle. Tamam. Devam ediyoruz şöyle. Çok gereksiz bir bilgi oldu ama <laughs> neyse oldu. Oyunun dili çok değişik arkadaşlar ya. Maalesef böyle idare edeceğiz artık. Şimdi ben de sizinle oynayacağım bu bölüm arkadaşlar. Hiç bilmiyorum neler gelecek başımıza. Hı, şöyle. O vagon. Hadi bakalım bismillah. Daha böyle zıplayabiliyormuşuz bak. Vallahi çok eğlenceli yapmışlar ha. Harbi harbi güzel yani. <laughs> Çok güzel. Abo daha çok hızlanmaya başladı. E ne oldu? Ne oldu böyle? Öldük mü? Bariyer vardı, ona mı çarptık ki acaba? Demek ki orada zıplayacağız. Ne yapacağız? Böyle böyle tecrübe edine edine çözeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hı, şimdi atlayalım. Devam. Ha, canımız yanıyor bak bariyerlere çarptım mı? Evet. Harbiden göründüğü gibi değil ha. Vallahi zorluyor insanı. Neyse buraya kadarmış artık orası. Domuzcuk geldi. Hı. Üç kalp canımız kaldı ya. Şunları bir alalım. İki canımız oldu. Bunlar var ya böyle ateşte tek seferde ölüyorlar. Heh.
Güzel. O sandık varmış. Acaba ne verecek bakalım. Yeni yetenek verir inşallah ya. Güzel olur. Önce bir duraksıyor. Nedense böyle yapıyor. Ağır ağır böyle. Heh. Bir tane parşömen. Shield yani kalkan işareti var parşömende ama. Bakalım neyle ilgili. Ay çift zıplama verdi. Vay güzel ya. İşte bu ya, ihtiyaç ya. Oo bak. Yeni bir tane şey geldi. Eyvah düştük. Neyse o hoşuma gitti ya bu benim çift zıplama. Güzel oldu. Süper ya, burada başladı ya. Gel bakalım kartal. Oo götürüyor ha. Şaka maka değil var ya. Aa yine vagonla gideceğiz. Eyvah öldüm ya. Hadi gel bakalım kartal. Gel hadi. Heh. Eyvah ya. Allah. Öldürecek bizi ya neredeyse. Nasıl ya? Öldürecek resmen kartala bak ya. Heh, vagonumuza Yavaş. Burası hızlandırıyor böyle. Ama hızlandırması iyi aslında. Şu bariyerlere çarpma olasılığı azalıyor. Heh. Güzel. Şöyle. Şunlardan nefret ediyorum ya. Şu kirpi mi artık nasıl bir bitkiyse. Ha, şimdi nereden gideceğiz? Ha, buradan. Arkadaşlar gittikçe oyun zorlaşıyor. Harbiden öyle. Maalesef öyle. Öldük resmen ya. En baştan başlayacağız ya. Vallahi. Şaka gibi ya. Neyse böyle böyle artık çözeceğiz. Ezberleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Ha, yeteneğimiz de gitti ya. O çift zıplama. Ha, bariyerlere çarpmıyoruz. Onu öğrendik bak. Güzel. Heh, şu ana kadar hiç çarpmadık. Güzel gidiyor. Heh, güzel. Hiç çarpmadık. Canımız gitmedi. Böyle ilerlesek iyi de. Ama var ya, hiç uğraşmayacağım bu domuzcukla. Heh, yeteneğimizi alalım. Çant şeyden, sandığımızdan. Parşömenimiz, parşömenimizi. Evet, söyleyemedim. Parşömen. Heh, tamam güzel. Buradan checkpoint vermesi çok güzel arkadaşlar. Böyle yeteneğimizi alıyoruz. Ondan sonra buradan başlıyor öldürme. Şu var ya, kartallar zor ya. Eyvah ya, tamam. Ama var ya, tırıs tırıs kaçtım ondan biraz. Heh, tamam, kurtulduk bir şekilde ya. Hızlandırıcı.
Eyvah çarptık ya. Çok eğlenceli yapmışlar aslında da. Heh, güzel. Şimdi burada dikenler çıkması lazım, evet. Nereden gidiyorduk? Heh, onu da öldürdük. Eyvah ya, buradayken bile çarpıyor ya. Domuzcukları hiç sevmem. Şimdi ha, eyvah ya. Burada çıkacak mı ki acaba? Aniden çıkıyor ya bu dikenler. Ne olacağı <laughs> belli değil ya. Acaba oradan gidemeyiz ama ya. Tamam, böyle gidelim. İnşallah burada dikenler çıkmaz ya. Hah, bir checkpoint noktası daha, çok güzel. Hah, kalp de verdi, güzel. Güzel oldu vallahi. Eyvah ya. Şu kartaldan kaçayım derken domuzcuğa tutulduk. Maalesef. Heh, neyse en azından buradan başlayalım. Ama kartal gelmedi. Ben seni var ya şöyle ateş atarak öldürsem güzel olacak. Gel bakalım hadi domuzcuk. Gel gel gel. Eyvah ya. Bedava ölüyoruz ya vallahi bak. Bedava ölüyoruz hiç. Ben direkt var ya, direkt üzerine gidip şey yapacağım. Ya üstünden zıplarım ya da saldırırım. Yoksa itiyor aşağı doğru öyle, e, biraz böyle dikkat gösterdim oraya. Gel bakalım şunu ilk başta halledelim. Eyvah ya. Acele ettik ya. Puh ya. Game over mu olduk mu yoksa ya? Ha, olmamışız daha. Bedava ölüyoruz vallahi ya. Neyse bakalım, hiç moral bozmak yok. Devam. Gel bakalım domuzcuk. Heh, güzel. Şimdi burada acele etmemek gerekir. Şöyle bir ateş atalım.
Hadi gel domuzcuk. Ya böyle öldürecekmişiz var ya biz, yani çok basit bir şey aslında ya. Ha üç oldu. Bir hakkımız oldu işte ya valla. İlaç gibi geldi bak. Heh. Dikkat edin, diken dikenler çıkıveriyor hemen ya. Valla bak öyle de oluyor. Ya domuza bak, orada dikenlerden geçiyorum bak, hile resmen bu ya. Sen geçebiliyorsun, biz niye geçemiyoruz? Eyvah var ya. Burası var ya çok sakat. Ben hemen var ya bu vagona atlıyorum yallah. Düşürecek yoksa o beni. Eğlenceli ama bu neydi şimdi? Bir şey anladıysam a, hiçbir şey anlamadım. Hadi gel bakalım domuz. Ay ya acele ettik. Neyse yarım canımız gitti. Gitti, bir önemi yok. Şurada sanırım dikenler çıkacaktı yanlış hatırlamıyorum. Ha, doğru. Gel ya. Gel bakalım şey. Ha, bunu öldürdük. Bundan belki kalp çıkar. Bunu öldürelim ya. Kalp ver bana. Ha, çok güzel. Güzel oldu. Şimdi burada nasıl yapacağız ben harbiden aklım almadı. Ha böyleymiş burası. Vallahi çok zor ya.
Bu ne böyle? Ha, bunu en azından öğrendik. Böyle abo. Eyvah ya, niye hızlandırma işi yapmadım ki ben? Hızlandırmaya basmamız lazım orada. Yoksa bir daha böyle tekrar ediyor bak. Heh, tamam şimdi olur bak. Hadi bitsin artık ya. O neyse geçtik arkadaşlar. Diken miken çıkmaz inşallah buralarda. Tamam. Oh be. Güzel oldu valla. <laughs> Geçtik. O madalyonun altısını hepsini toplamışız. Notalara hiç bakamadık ki bile ya. Sıfır toplamışız. Ee, şimdi arkadaşlar ben video burada kesiyorum. Ee, bundan sonra e, diğer bölümde buradan devam ederiz inşallah. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.